Evet arkadaşlar, Zeyzey ve Maceracı Tayfa'dan herkese selamlar. Bugün yeni bir oyun alanına geldik. Gene güzel güzel oyunlarımızı oynayacağız. Şimdi Zeynep'le Alparslan ne yapıyor? Ne yapıyorsunuz çocuklar? Aa, aa, kavga çıktı burada. Teker teker. Bir şey söyleyeyim mi? Bunu teker teker yapmanız lazım. İki iki binemezsiniz anneciğim, teker teker. Şimdi Alparslan ve Zeynep bu alanı, sevdikleri alanı deniyorlar. Çok eğlenceli değil mi arkadaşlar? Bakın. Hop atladı. Ay ay ay. Alparslan. Alparslan. Zeynep, Zeynep yavaş. Zeynep yavaş. Zeynep. Zeynepçiğim ama bak düşebilirsiniz. Ben ne diyorum? Aa, uzay mekiği gördüler şimdi. Aa, uzay diyorlar. Böyle bakın dönen bir alet var. Yeşil dönen uzaylı mekiği gibi. Şöyle göstereyim içini. Aa, sesim geliyor mu? <laughs> Sesim yankılanıyor burada. Bakın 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 şu an içerideler. Şöyle camlardan da biz onları çekebiliriz. Böyle camları var. Şuradan da ben alayım onları. Aa, niye çıktınız? Güzeldi bu alan. Çok güzeldi. Aa, piyano çalışıyor. Arkadaşlar piyano da var bakın. Bakın ben böyle basayım mı? Gördünüz mü? Onlar nereye gitti? Aa, nereye gittiniz? Piyano çalıyorduk. Niye piyano çalmadınız? Bakın gene bu yuvarlak topun üstüne atladılar. Oradan oraya Tarzan gibi gidiyorlar. Görüyor musunuz?
Anne.
Aa, şöyle evet. Düşmeden ama bak. Bağırmak yok. Bağırmak. Bağırmak yok. Tamam geliyor. Alparslan sırayla bir sen bir sen. Bak kavga etmeden, kavga istemiyorum Alparslan.
Oğlum yolda kaldım.
Olur mu?
Geliyorum.
Hadi in bakalım. Sen bin bakalım. Kavga istemiyorum.
Bye bye.
Sıkı tutun. Hop. <laughs> Zeynep Alparslan'a göre daha zayıf ya. Nasıl hızlı gidiyor? Bakın bakın bakın. Nasıl hızlı gidiyor. <laughs> Tamam hadi şimdi sen bir daha deniyorlar. Bakalım Alparslan geliyor. Birbirinize... Hayır ne yapıyorsun? Aa, Alparslan öyle yaparsan canın yanar.
Evi demiyor. Evi
Alparslan öyle bir ay pat. Birden yaparsan anneciğim canın yanar. Birden yapmaman lazım. Anladın mı? Aa. Bak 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 bak. Şimdi Alparslan, şimdi Zeynep'te sıra. Zeynep denesin. Hadi bakalım Zeynep. Aa, iteyim mi seni? Dur ben iteyim. Çık Alparslan. Alparslan çık. Ay.
Bırak bırak dur, ben deniyorum, ben deniyorum, bırak.
Bir daha.
<laughs> Aa. <laughs> Kim yapıyor? Kavga etmeden. Niye bağırıyorsun? Geliyor, geliyor, tamam. Alparslan kavga etmeden kızıyorum. Ellerini bırakırsan düşersin ama. Düşersin oğlum. Oğlum düşersin. Bırak kendini. Hadi şimdi Zeynep'te sıra. Bir de düşmeden yapmaya çalışın. Sıkı tutunu. Eh. Hareketlere bak, hareketlere. Aa, kaldı orada Zeynep. Zeynep. Nereye gideceksin? Aa, Alparslan'la Zeynep başka bir şey gördü. Ben başka bir şeye gideceğim diyor. Top havuzuna gideceğim diyor. Biz büyük bir hızla top havuzuna gidiyoruz arkadaşlar. Alparslan'la Zeynep'i yakalamam lazım. Ve ben hızlanıyorum. Evet, gizli bir geçit gördük. Gizli bir geçitten giriyoruz. Harika. Ama beni beklemeniz lazım. Ben size yetişemiyorum çocuklar. Yetişemiyorum. Ben şimdi Zeynep'le Alparslan'ı takip ediyorum. Zeynep ve Alparslan'ı takip ediyorum. Zeynep nereye, nereye, nereye? Zeynep başka bir şey buldu. Nereye? Aa, buradan başka bir yol buldu. Ben şimdi büyük hızla bekle, bekleyin, birlikte kayalım, gel. Geliyoruz arkadaşlar. Önce Alparslan geliyor. Alparslan'a bakın, ne kadar büyük bir kaydıraktan geliyor. Alparslan! Ay, kaydı. Şimdi sıra bende. Hazır mısınız? Gidiyorum. Wow! <laughs> Harika.